Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. 1604. hadis-i şerife gelmişiz. An Abdullah İbni Ebi Evfa radıyallahu anhuma kâle dedi ki kunna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber idik. Hîne atemara, umre yaptığı zaman, tabi kaza umresi yaptığı zaman fetafe, o tavaf etti. Fetufna ma'ahu, biz de onunla beraber tavaf ettik. Ve salleyna ma'ahu, o namaz kıldı, biz de onunla namaz kıldık. Ve sa'a beyne safa vel mervete, Safa ve Merve arasında say yaptı. Fekunna nesturuhu, biz onu setrediyorduk. Yani işte engelliyorduk. Kimlerden engelliyorduk? Min ehli Mekke'te. Mekke ehlinden. La yusibuhu ahadun bi şeyin. Yani kimse ona bir şeyle isabet etmesin, zarar vermesin diye. Evet, Hudeybiye Anlaşması'nın birinci maddesi gereğince anlaşmadan bir yıl sonra Mekke'ye gelinecek, Kabe'yi tavaf etmeye Kureyş tarafından müdahale edilmeyecekti. Buna binaen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hicretin 7. yılında ashabıyla beraber gelip umre yaptı. Bir sene önce yapılamayan umrenin karşılığı olduğundan buna kaza umresi denilmiştir. Ve diğer başlık ne diyor? Gazvetu Zi Karat. Evet, Zi Karat gazvesi. Zü Karat diyor, Gatafan diyarı civarında 12 mil mesafede bulunan bir kuyudur. Medine ile Hayber arasında ve Şam yolu üzerindedir. Medine'ye iki konak mesafededir. Buna Gabe gazası da denilir. Hicretin 6. yılında olduğu söylenmiştir ki Hayber'den 3 gün önce bir takım Gatafan ve Fezare çapulcuları Resulullah'ın sağmal develerine yağmacılık etmeleri üzerine vuku bulmuştur. İbn-i Sa'd bu develerin 20 tane olduğunu ve Gabe korusunda yayılırken baskına uğradığını bildiriyor. Bu rivayete göre bu develerin başında bulunan Ebu Zer'in oğlu ve karısı da çapulcu çetesinin taarruzuna uğrayarak Ebu Zer'in oğlu katledilmiş, kadın ise esir edilmiştir diyor.
1605. Hadisi şerif an Selemete binil Ekva radıyallahu anh. Evet, ondan nakledilmiş. Kale, dedi ki haraçtu, çıktım, kable en yüezzene bil ula. Bil ula dedi, yani ilk namaz, sabah namazı için ezan okunmadan önce çıktım. Ve kânet likahu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ter'a bizi karat. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sağmal develeri, bakın likah neydi? Sağmal develeri ter'a otluyor, yayılıyordu. Nerede? Zi Karat bölgesinde. Kale dedi ki fellakiyeni gulamun. Evet, bir çocuk bana rastladı. Li Abdurrahman İbni Avf. Abdurrahman bin Avf'ın oğlu bana rastladı. Fekale dedi ki uhizet likahu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah Resulü'nün sağmal develeri uhizet yakalandı. Yani baskına uğradı dedi. Fezekerel hadise bitulihi. Ve işte o uzunca hadisi zikretti. Ve kat tekaddeme. Daha önce geçmişti bu hadis. Ve kâle huna, burada ise fi ahirihi. Sonunda dedi ki kâle thumme raca'na. Sonra döndük ve yurdifuni. Ve beni ne yaptı? Terkisine aldı. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bineğinin arkasına beni bindirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ala nakati, yani devesinin. Hatta dehalnel medinete, ta ki Medine'ye o şekilde girdik diyor. Evet, bu 1270 rakamıyla geçti diyor bu hadis. Oraya bakınız. Her iki rivayete göre İbni Ekva o delikanlıya, yani Abdurrahman bin Avf'ın oğluna develeri kim götürdü diye sordu. Gatafan ve Fezare kabilelerin adamları diye cevap vermesi üzerine İbnül Ekva gür sesiyle 3 defa ey sabahçılar, erken kalkanlar, yetişin, baskın var diye haykırmış ve İbnül Ekva'nın kendi rivayeti veçiyle Medine'nin iki kara taşlı arasındaki halka duyurmuştur. Sonra İbnül Ekva herifleri yaya olarak süratle takip edip Zukaret su başına yetişmiş ve bunlara ok atmaya başlamış ve her ok attıkça alınız alçaklar, iyi biliniz ki ben İbnül Ekva'ım, bugün alçakların öleceği gündür diye haykırmaya başlamış ve fıtraten mehabetli sesiyle ve herkesçe malum olan şecaatiyle herifleri korkutmuş ve 40 kişilik bu süvari müfreze efradının su içmelerine bile meydan vermeden kaçırıp develeri bıraktırmıştır. Bu cengaver kahraman develeri önüne katıp sürerek Medine'ye yöneldiği sırada yolda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 500 yahut 700 süvari ile karşı gelmiştir.
İbnül Ekva, ya Resulallah şimdi bu eşkıya Zukaret su başında su almakla meşguldür sanırım. Bunların üzerine bir müfreze gönderseniz tepelerler demişse de Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam, ey İbnül Ekva, sen alacağını aldın ve yalnız başına heriflere galebe ettin. Artık onlardan vazgeç, hem onlar şimdiye kadar yurtlarına varmışlardır buyurup takip ettirmemiş ve İbnül Ekva yüce bir iltifat olmak üzere bu kahramanı kendi devesine redif olarak almış. Yani terkisine almış ve Medine'ye kadar refakatiyle şereflendirmiştir. Ve orada diyor korku namazı kılmış, bir gün kalmış ve bu gaza seferi 5 gün devam etmiştir diyor. Medine'de yerine İbn-i Ümmü Mektum'u kaymakam bırakmıştır. Sa'd bin Ubade'yi de Ensardan 300 kişilik bir kuvvetle Medine'yi muhafazaya memur etmiştir diyor. Peki Hayber gazasına geldik ve Hayber Medine'nin Şam tarafında, Medine'ye 8 berit mesafede. Burada berit, bakın bir berit 12 mil mesafe olduğuna göre Hayber Medine'den 96 mil uzaklıkta demek olur. Yani 150 kilometreden fazla olmuş oluyor. Peki şöyle gelelim ve ne diyor? Güzel bir vahanın ortasına kurulmuş olan Hayber kasabası, siyer kitaplarında yazılı olan 7 kaleden oluşuyordu. Çöl ile çevrili olan Hayber vahası en nefis hurmalıklarıyla ve ziraatıyla meşhur olup Arap Yarımadası'nın en feyizli bir bölgesiydi. Hayber, Amalika'dan vaktiyle buraya gelerek mekan tutan kişinin adı olduğu rivayet ediliyor. Şimdiki halde Hayber, Şemmer biladından mağduttur. Emir İbn-i Reşid'in hükmü nüfuzu altındadır demiş. Peki yani bu herhalde kitabın yazıldığı tarih, öyle anlayacağız. Asr-ı Saadet'te Hayber Yahudiliğin merkezi idi. Beni Nadir Medine civarından sürüldüğünde Huyey bin Ahtab gibi Yahudi eşrafı Hayber'e yerleştiler. Bu nedenle Hayber Müslümanlar aleyhinde çalışanların pusu yeri olmuştu. Cezire'deki bütün Arapları bu zengin Yahudiler harekete geçiriyorlardı. Ahzab Harbi bunların eseri, tahrik etmesinin eseriydi. Zukaret vakası da bunların Gatafan ve Fezare kabileleri başındakileri Abdurrahman bin Uyeyne kumandasına sevk etmeleriyle olmuştu. Günün birinde ansızın Medine'ye hücum etmek mukarrerdi. Yani yapabilirlerdi. Düşmanların bu taarruzlarını önlemek üzere Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Zukaret vakasından 3 gün sonra 1600 piyade ve 200 sivari mücahitle Hayber üzerine hareket etti.
Hayber seferine çıkış hicretin 7. senesi Cemaziyel Ula ayındaydı. Musa bin Ukbe'nin beyanına göre Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'den geldikten sonra Medine'de 20 gün kalmış, sonra Hayber seferine çıkmıştır. Hayber'in fethi Allahu Teala tarafından Hudeybiye seferinde vaat olunmuştu diyor. Ve uzunca bir hadis var. Yine Seleme bin El-Ekva nakletmiş. Ondan okuyacağız inşallah. Amir bin Ekva bu hadisin ravisi Seleme bin Ekva'nın amcasıdır diyor. Ondan da bahsediyor yani hadiste. Devam edeceğiz inşallah okumaya buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.